Bugün çok iyi iş çıkardın Leonida. Aferin. Bir gün seni ardımda bırakıp gittiğimde benim yerimi alacağından emin olmalıyım. İşte bu yüzden bir asker ve bir baba olmak arasında kaldığımda daima bir asker olmayı seçtim.
Albay Cevdet'in kızını hakikaten idam edecek misiniz?
Başka bir seçenek yok Leon. Vaziyet meydanda. Cevdet için zor bir imtihan. Yunan ordusuna saldıran gencecik bir Osmanlı kızı. Yunan albayı Cevdet'in kızı. Cevdet'le alakalı şüphelerim vardı. Hep beraber göreceğiz. Cevdet Yunan ordusunu mu, kızını mı seçecek? Umalım ki bu imtihanı layığıyla geçsin. Onun gibi bir askeri yitirmek büyük bir kayıp olur. Yarından itibaren Ölmez Hasan'la ilgili tahkikatı sen yöneteceksin. Hastanedekileri sorgula. O adamı kimin kaçırmaya kalktığını öğren.
Emredersiniz kumandanım.
Leon, nereye?
Karargaha.
Daha geleli birkaç saat oldu.
Bu sıralar böyle icap ediyor.
Sende bir hal var. Gece geldiğinde de böyleydin. Oğlum, Yıldız konusunda bana darılıyorsan...
Oy. O değil mesele Mihterem o.
Hı. Ne peki, mesele ne?
Hilal
Hilal neden mesele oluyor?
dün gece tutuklandı. Ben tutukladım.
Suçu neymiş? Nasıl olur? Bizimle aynı çatı altındalar. Bu kız böyle bir şey nasıl yapar?
Delillerle yakalandılar. Yanındaki adam da babamı öldürmeye çalışan gazeteci vardı ya.
Hı.
Onun kardeşi.
Katastrofi. Bu kızdan böyle bir maraz geleceği belliydi.
Bilmeliydim. Bu çatı altına hiç girmemeliydiler.
Bir kere olan olmuş artık. Sen de fena davranma evdekilere para kalan. Zaten ateş düşmüş içlerine. Üstlerine varma sen de endaksi.
Tamam.
Hayırlı sabahlar.
Size de.
Azize'ye bakmıştım ama.
Azize Hanım zannederim çıktı. Size bir şey demedim mi?
Demedi. Ne diyecekti?
Yakında duyarsınız nasılsa.
Neyi duyacakmışım? Yıldız. Nereye gitti bu kız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.